Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Akbank hissemizle beraberiz. Arkadaşlar şurada gelen bir S A S sinyal indikatörünün çalıştığını ben sizlere aktaracağım. Bu bakalım e, ne kadar tehlikeli. Bir bakalım arkadaşlar. M A C D'den yorumlamaya başlayayım sizlere. M A C D'deki seans sonuna doğru gelen bir uyumsuzlukları görüyorsunuz. Yaklaşık olarak zaten yüzde beşin de yukarısına çıkmış bir Akbank vardı. Bankalar gayet güzel bir e, Cuma günü geçirdi ama hafiften de bir aşağı salınım oldu arkadaşlar. Şimdi M A C D'de kırmızı mumların yandığını görmekteyiz. M A C D'nin sarı ve mavi çizgileri de biraz olumsuz derecede aşağı doğru bir yolculuğa başlamış gibi gözüküyor. Ve şuradan gelen bir yolculuk aslına bakarsınız ama şurada bir kırılım yaşamış. Fiyat da bir nebze çıkmış zaten. Arkadaşlar önemli destek direnç noktalarını ben sizlere aktarayım. Yaklaşık olarak şurada önemli bir desteğimiz var. otuz iki nokta yetmişte önemli bir desteğimiz var. Buralara, buraların aşağısındaki kapanışlar S A S sinyal indikatörünü güçlendirir ve bu yönde aşağılara gelme ihtimali olabilir arkadaşlar. Önemli desteğimiz olarak burayı görün. Direnç olarak da kırmamız gereken ilk direncimiz otuz dört nokta kırk dörtten geçmekte. Bu dirence de çok önemli, bakmayı unutmayın. Ama genel manada şu sinyal, şu sinyal ve şu sinyalin olumsuz olması e, itibariyle arkadaşlar ben e, desteklere biraz daha önem vermenizi söyleyeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.